1913 yılı Osmanlı İmparatorluğu için kritik bir dönüm noktasıydı. İttihat ve Terakki Cemiyeti ülkenin geleceğini şekillendirmeye başladı. 1914'te Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Osmanlı bu savaşta Almanya'nın yanında yer aldı. Savaşın getirdiği yıkım imparatorluğun zayıflamasına yol açtı. 1918'de savaş sona erdiğinde Osmanlı'nın toprakları hızla küçülmüştü. Bu kaos ortamında Mustafa Kemal Atatürk liderliğindeki bir grup kurtuluş mücadelesine başladı. 1919'da Samsun'a çıkarak Anadolu'yu işgalden kurtarmak için harekete geçti. 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Bu, bağımsızlık mücadelesinin sembolü oldu. Anadolu'da halk milli mücadeleye katıldı. 1922'de Türk ordusu İzmir'i kurtardı. Sonunda 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Osmanlı'nın sonu yeni bir başlangıcın habercisiydi. Atatürk, modern Türkiye'nin temellerini attı. Bu dönüşüm sadece bir yönetim değişikliği değil, aynı zamanda bir ulusun yeniden doğuşuydu. Geçmişle yüzleşmek, geleceği şekillendirmek için şarttı. Bir de Atatürk'ün gerçekleştiremediği projeler vardı. Videonun tamamında bilinmeyen gerçekler için aşağıdaki başlığı tıkla.